Dostlarım hepinize selamun aleyküm aleyküm selam. Şu tarlanın haline bak ya. Şu tarlanın haline bak. Adam olmaz abi burası. Neyse bugün şöyle havayı da göstereyim. Az bulutlu değil, çok bulutlu. Orta sıcaklıktaki güneşli Bilecik gününden hepinize merhaba. Bilecik gulümbe gulümbe. Taşlarımızı gördüğünüz gibi. Tarlanın en son videosunu çektiğimde bir bok yoktu. Bomboştu. Ama ve lakin şimdi gelişen zaman, imkan şartlarıyla dolayısından biz başlarken burasını tel yapacaktık. Yani tarla böyle olacaktı. Şu kadar olacaktı şöyle. Ondan sonra dedik ya, üç tarafını duvar yapıyorsak niye dört tarafını duvar yapmıyoruz? Ondan sonra paramızın olmadığı aklımıza geldi. Ve biz de bu yüzden vazgeçtik. Ondan sonra sağ olsunlar borç aldık, cart aldık, curt aldık. Buraya da tarla değil, buraya da taş yaptırma fikrimiz var. Şimdi ya normalde bu o yan tarafı da bu zamana kadar bitmesi gerekiyordu. Ama ve lakin şöyle bir şey oldu. Bizim işte iş yapması için anlaştığımız adamın iki tane iş makinesi var. Yani oraya temel açması gerekiyor. İkisi de birer gün arayla bozuldu. Evet, ikisi de birer gün arayla bozulduğundan mütevellittir. Orası kaldı öyle işte, bir haftadır adı şu ana derz diyorlarmış galiba taş duvarı. Normalde bu, şimdi bir dakika orayı da anlatamayacağım hiç. Bak şimdi şurası mesela uç tarafları biraz daha böyle açık işte, şuna derz deniyormuş galiba. O yüzden abi boş durmayayım diye derzlerini falan yaptı. Burası bizim kapı girişimiz olacak. Bugün işte iş makinesi gelecek. Biz de o yüzden geldik. Bugün gelecek buraya böyle komple işte arabanın gireceği şekilde açacak. Bu toprağı böyle aşağı doğru yıkacak. Görmüş olduğunuz gibi 32 tane fidan dikmiştik. Bak hepsi tam şu an parmağımın ucunda. Görmüş olduğunuz. Hemen orayı da göstereyim. Özürlü gibi bak, yukarıdan yürüdüm, buradan geri iniyorum. Niye? Çünkü düşük IQ bunu gerektirir. Şimdi buradan tekrar gidiyoruz. İşte bu taşları buraya getirirken de geçtiğimiz 2 hafta boyunca full yağmur yağmur kıyamet olduğundan ötürü normalde işte taşları aşağı atacaktı. Buraya kamyon bir girdi. Kamyon burada battı. Şu an böyle kuru diye böyle gözüküyor. Bataklık oldu yani burası. Çıkamadı. O yüzden böyle kaldı adamın tarlası da. Ama burayı da sürdüreceğiz yani. Burayı da böyle bıraktırmayacağız yan tarafı yaptıktan sonra. 32 tane diktiğimiz fidanları hepsini tekrar tekrar toplayıp tekrar buraya diktik. Buraya dikmemizin sebebi ne? Çünkü tarla görmüş olduğunuz gibi böyle hafif meyille.
Adam işte buraya biz konteyneri falan koyacağız şu yukarı tarafa. Oraya böyle oradan çıkan toprağı ve aşağıda görmüş olduğunuz toprağı, o aşağıda ineceğim birazdan. Niye orası dağ gibi oldu diye merak edenler varsa o toprağı da böyle yayacak, tarlayı düzlemeye çalışacak yani. İşte fidanlara zarar gelmesin diye hepsini söktük, tekrar buraya getirdik. Bu çukurun ne anlam ifade ettiğini soracak olursanız buralarda hazine aramışlar kankaslarım. Bak bir tane orada var, 3 tane vardı. Aa bak bir tane şurada var. Bir tane şurada, bir tane de şu ağacın dibinde mi ne var? Kazmışlar, öyle bir bok bulamayınca bırakmışlar herhalde. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de şu yanlardan mı ne bir tane adam çıkartmış galiba 3-5 yıl önce. Yani köylünün dilinde ne kadar doğrudur ne kadar yalandır ben bilmem ama köylü diyor yani işte çıkarttılar, işte adamlar siktir oldular gittiler. O da aynı böyle işte iş makinesiyle tarlada çalışıyormuş. Adam mesela böyle olduğu gibi bırakmış gitmiş. Bir daha hiç uğramamış yani, tarlaymış, kepçeymiş, mepçeymiş. Adam çekmiş gitmiş. Artık ne çıkarttı, ne kadar sattı veya yalan mı, adam öldü bir yerde kaldı da millet hazine çıkarttı diye arkasından mı konuşuyor bilmiyorum. Ondan sonracığıma ne yaptık? En baştan başladık. Bu direkler ne diyeceğiniz şimdi? Ya da demeyeceğiniz, tahmin edeceğiniz üzere buralarda tel öreceğiz işte. Tel öreceğiz mi? Tel çekeceğiz. Evet. Buralarda böyle tel çekeceğiz. Bunların böyle yaklaşık boyunu 1.20 falan yaptık. Bu yan tarafla o tarafın boyu böyle aşağı doğru aynı olacak. Bu tarafın böyle içeriden gözükmesinin, içeriden kısa gözükmesinin sebebi de ne? Tarlanın yoldan daha da yukarıda olması. Şimdi bu kapımızdan geleceğiz. Kapımız da hazır. Babam dükkanda hazırladı. Bunun demirlere, işte şunlara, buralara şey yapacağız. Ne yapacağız? Teli mesela buradan buraya gerdireceğiz. Teli buna taktıracağız. Sonra ona gerdireceğiz. Öyle yapacağız. Öyle düşündük. Buradan böyle direkleri yapmaya başladık. Babam aşağıda telefonla konuşuyor. Şimdi o aşağısını da komple bitirdi. Şimdi o aşağıya da gideceğim. Aşağısını da komple bitirdi. Evet, normalde böyle gözüküyor yani yoldan. Bu yolda bu kadar açık ve ferah değildi işte. Biz tarladan biraz daha yol verdik. Normalde bizim tarla buralarda filan da. Dedik ki işte yol olsun, adam biri gelir taş duvarımıza filan çarpar. Ondan sonra bir de onun soluk borusunu buralarda sökmek zorunda kalmayayım dedim. He bak tam şu mavi görmüş olduğunuz yer bizim tarlanın sınırı yani. Bizim kendi tarlanın içini ördük. Tam şurada. Bir de burası neymiş? Bir şey alanmış. Müzavir alan mı? Mücahir alan mı ne? O da işte yani belediyeye bağlı, her an imar gelebilir diyormuş. Şurada apartman var, belki görüyorsunuzdur. Orası Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi, canım eski okulum. İşte şuralar ana yol yani. Ana yola yakın. Köye de aşırı derecede yakın olduğundan belediyeye bağlıymış. Ne alaka ben de bilmiyorum. Şu az ilerlerde imar var. İşte çok güzel villa var bir iki tane. Kapısının önünden böyle geçerken uva anasını satayım. Bu resimlerdeki değil, filmlerdeki ne o? Villaların en güzelini düşünün ve en güzelinden orada bir tane var. Bayağı godoman bir abimiz kendisi.
Burası da böyle oldu yani. Size işte küçük gözüküyor derken kastettiğim buydu. Küçük gözükmüyor aslında. Pek de küçük değil. Şuradan mesela şimdi kafayı hizamda tutuyorum. Şöyle bir poz vereyim. Canım tarlam. Neyse işte. Boş yapmaya gerek yok. Burası da 3 metre falan civarında oldu. O yukarıda görmüş olduğunuz tepede zaten eski videodan da biliyorsunuz. Bu buralar falan, yani şu an bulunduğum yerler hep topraktı. İşte ağacın köklerini görüyorsunuz. Ağaçlara zarar vermemeye çalıştık. Ağacın köklerini görüyoruz. Normalde bizim tarlada buradan şu ağaçtan böyle geliyordu. Biraz daha içeri girdik. İşte kaç yıllık ağaç, kim bilir kim dikti, ne zamandır burada. İşte dağdan gelip bağdakini kovmayalım diye, doğaya zarar vermesin diye, vermeyelim diye, şurada iki taş duvar öreceğiz diye. Böyle bir sistemi kurduk yavaştan. Aa bak şu ağaç. Bu ağaç da bizim sınır ağacımızmış. Yani buradan yola kadar işte. Heh. Buradan böyle düz gidiyor. Oradan sonra biraz daha hafif meyil oluyor. Şimdicik bu toprakta buradaki toprağın alayıydı işte. Buradaki toprağı buraya attı. Yani sonuç olarak bizim tarlamızın toprağı. Buraya attı. İşte bu taş duvarlar falan işi bitecekmiş. Yani şuranın yan tarafının işi bittiği zaman tekrar ne yapacağız? Bu toprağı böyle yaydıracak işte. Ondan sonra biz bugün niye geldik? Bugün de o gördüğünüz bu direkleri. Direği bunun içine döküyoruz. Direği bunun içine koyuyoruz böyle. 30 santim derinliğinde içine koyuyoruz. Etrafını çimento ve taş atıyoruz. Çimentoyla donuyor kalıyor işte. Borularımız bu. Bunlar. Yani içine koydu işte. Şu kadar boru falan. Adamı örerken dedik bak biz dedik direkt dikeceğiz. Ona göre dedik işte boruları aldık. Boruyu dedik böyle aynı hizada koy. Pek hizalı koymamış ama neyse pek de önemli değil. Yani tel olduktan sonra önemli değil ki buradan zaten gelebilecek bir dayı varsa harbiden helal olsun ona. Şimdi ne yapacağız? Babacımla birlikte şurada mı bitiyor? Aynen şurada bitiyor. Şu arada yok. Orada oradan böyle geleceğiz. Burayı da bitireceğiz. Kepçeci de gelecekmiş. Kepçeci de yoldaymış. O da bu yan tarafı kazmaya başlayacak. Bugün çok yoğun, çok stresli bir gün olacak. Neyse. İlerleyen zamanda görüşürüz tekrar. Bir şey olursa açarım. Kendinize dikkat edin. Ah. 2 saniye sonra tekrar görüştük. Bakın benim soğanım nasıl? Ben diktim bunları. Ya. Bak dur lan, cigara gözüküyor. Cigarayı şöyle koyayım. Ama bak bunlar sarımsakmış. Bunlar soğanmış galiba. Bunlar soğan. Bunların hepsi bir yeşillik yok hiç tarlamda diye çok üzülüyordum. Bir de bunları o kadar dikmekle uğraştık. Bak ne güzel. Oh. Bunlar şimdi büyüsün de ben bir yiyeyim. Ondan sonra bir de size göstermek istediğim. Benim babam bildiğiniz bilmediğiniz üzere tornacı. Yani kaynaktır. Demirle alakalı istediğiniz her boku yapabiliyoruz. Ve kendimize şöyle bir şey yaptık. Bunu nerede gördük biliyor musunuz? Instagram'da gördük. İşte adam biri, yok Letgo'da gördük, özür dilerim. Letgo'da gördüm. Adam biri aynı bunu yapmış, 120 lira 130 lira falan satıyordu.
130 lira güzel para. Yani şu bildiğimiz çamaşır makinesinin kazanın içi işte içinde kıyafet dönen şey var ya o. Başka da bir özelliği yok. 3 tane de demirle ayakta duruyor yani. Başka hiçbir mantığı yok. Ama mesela şöyle bir güzelliği var işte her tarafı delikli olduğundan mütevellit. İçinde falan ateş yandığında ateşi böyle direkt etrafına dağıtıyor. Ha bu da ne oluyor? Etrafında oturan herkesin. Yani normalde mesela ateşi yere yaktın. Rüzgar böyle esti mi sol taraftaki adam bokundan neydi? Soğuktan bok donuyordu. Ama bunda öyle bir sistem olmuyor. Oha babam vardı. Kaçın. Bakın papatyalarım nasıl? Papatya açtım bir de. Aa. Şimdi şu yukarıları falan halledeceğiz. Test bilmiyorum. Ben ateş yakmaya geldim. İlerleyen zamanda görüşürüz. Sobamla beraber. Dikkat edin. Dikkat et, dikkat. Aa geliyor galiba şey. Anne girdi kayda. Bugün anneciğimle ne yapıyoruz? Milli... Aa gitti lan anne. Ulan tam kamerayı açtım çalışırken biraz çekeyim dedim. Kepçe gitti. Nereye gidiyor? Efendim?
Eve giderken dükkanda çuvallar var, tamam mı?
Tamam.
Ablan onları istiyor, tamam mı? Çuval muval ne varsa hani.
Tamam. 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 Anne biz buradan kaçam, arkayla çalışacak. Arkayla çalışacak.
Tamam çalışsın. Kaçmamıza gerek yok.
Öyle mi dersin?
Hı. Hı.
Milli sporumuz. Aa, oradan öyle kazacak.
Ha. Sırayı açacak ya yukarı doğru.
Ayık. Bu girer girmez niye böyle bir artistik yaptı da şu ileriyi kazdı?
Ya orayı düzeltecek, aşağı atacak ya.
Ha ondan mı öyle yaptı? Şöyle bir efendim.
He. Orası, orayı şey, oraya su deposunu koyma yeri, tuvalet yeri,
Ha tamam da böyle daha yeni geldi.
konteyner.
Geldiği gibi böyle bir şekilde olsun de gibisinden girdi direkt böyle bir oralarda bir döndüm önde.
Yok yok.
Pek anlamadım ne yapmaya çalıştığını ama hani dükkanda dün şundan geldi bir tane. Dişini söktüm bir tanesini de diğerleri çok şey olmuş. Sökemedim onları. Şu kepçenin dişi ağzı geldi dükkana, onu yapıyorduk.
Ali dükkana git oğlum, bu işi öğren. Dünyanın parasını kazanırsın.
Ya işte.
Onu bunu boş vereceksin anneciğim, tamam mı?
Değil mi? YouTube'da kim ekmek yemiş biz yiyeceğiz.
Hiç, hiç o bize kalmaz anne.
Aynen öyle, bize Enes Batur varken bize mi kalır? Değil mi?
Sana kalmaz anneciğim. Oğlum, işi öğren.
<laughs>
Aha tutturabilirsen o mühendisliğini tuttur. Hem oku hem şey yap.
Çalış.
Heh. Diplomanı aldığında daha farklı olur.
Neyse gençler işte. Bu da böyle bir anımdı. Kepçe gelince sevindik annemle birlikte. Sabahtan beri bu kepçeyi bekliyoruz. Akşam saat kaç oldu anne? Kaç saat?
Hı hı.
Adam video izlerseniz ağzım burnum kırar benim, biliyorsun değil mi? <laughs> Kaç? Saat 7 olmuş. Bak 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 anne bak nasıl hareket yapıyor bak. Abi ondan. Aha oynuyor içeride.
Ne yaptı? Kendini düzledi.
Hmm.
Öyle mi yaptı? Ulan ne yapıyor bu?
Bir şey yapıyor.
Samet abicim bu işi ya biliyor. <laughs> Aa. Benim yine canım çok sıkıldı. Dedim ne yapayım ne yapayım size sorayım bari. Ne yapayım anasını satayım. Annem gitti orada odun kesiyor. Babam burada kanki buldu kendine, kankisiyle konuşuyor. Ben de böyle ananı satayım düşüyorum lan. Ananı böyle dağlara taşlara çıktım. Abi şu sporu harbiden <sighs> izlemek iyi ya. Abi çalış ama. Bir de geçen hafta şurada aynı şey yaptıydık. Yağmur yağıyordu. Onun da fotoğrafını eğer koymaya çalışırsam, koymaya bulabilirsem koyabilirim. Aman yine konuşamadık. Neyse boş ver ya işte. Geçen hafta orada yaptık. Niye anlatıyorsam ben bunu, boş verin. Vazgeçtim. Böyle inşaatçı izliyorum işte. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat bunları filan izleyeceğiz. Ondan sonra zaten gün biter. Bakmış olduğumuz üzere havada zaten karardı. Bu temeli açar bu abi. Ondan sonra da zaten gideriz. Yarın tekrar buradayız. Yarın bir şey olursa çekerim. Bir şey olmazsa çekmem. O anki ruh halime bağlı yani. Neyse gençler işte bu da böyle kısa ve öz bir videoydu. Pek kısa olmasa da böyle takıldım işte kendi çapımda. Videoyu izlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Dislike atanlar +1, like atanlar -2. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Goodbye.